Selamlar millet, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle biraz sesi kısayım. Bugün G dört skin'de sizlerle beraber. Arkadaşlar G dört skin'de iki tane video attım. Videoların ikisi de telif yedi. Tekrardan iki video paylaşacağım. Hatta bugün üç video paylaşacağım neredeyse. Şimdi ne yapıyoruz ne yapıyoruz? Çok güzel bir question. Arkadaşlar ee, G dört skin'de yükle kısmına geldiğinizde buraya bakın K C S kodunu kullandığınızda yüzde beş ve kripto yatırdığınızda yüzde on beş bonus oluyorsunuz. Şimdi benim kodum açıklama kısmında var. O kodla da girdiğinizde şu kasadan ücretsiz açıyorsunuz ve kasayı gelin görün abi. Kasaya bakıyor musunuz? Bak içinden çıkma değeri olan şeylere bakalım. Şöyle beş tane açalım mesela. iki dolara. beş tane bundan açalım. Gene beş tane açınca bir kasadan tabii ki de iki otuz bir geldi. beş tane açınca kasıyor. Yok, alıştık buna biz abi. Alıştık. Gemimiz var. Bugün gem mi harcasak biraz? Gem kasalarından şu Ultimate'i ben beğeniyorum. Çıkarsa güzel oluyor. on dolar veriyor. Warm God A W P'ye geldi. altı dolar karşında sattım. Bir tane de iki tane bir tane daha açabiliyorum. Küçüklerden deneyelim mi? Bu Tec dokuz iki elli dört. Tamam. Ee, ne yapalım ne yapalım ne yapalım. Küçük gem kasaları var ya burada. Onlardan açalım. Örnek veriyorum beş yüzlükten bir tane açalım. Bundan güzel bir şey çıkartma ihtimalimiz yok sanırsam. Vallahi sanırsam yok abi ya. E, elli otuz centle elli cent arası bir şeyler çıkıyor. Mesela güzel. Yani ihtimale göre zaten hepsi iki. Aynen ya, elli dolar falan, elli cent falan. elli cent falan arkadaşlar. on beş centlik. Bu gemlerden acaba kaç para kar edeceğiz? Ya yüz yirmi dolar bakiyemiz vardı. Şu anda yirmi dolar kar ettik zaten. Bu civarlarda yüz kırk iki yüz kırk üç dolar falan edeceğiz galiba kar ya. Bakalım. on beş centlik geliyor. elli centliklerden gelmesi lazım abi. elliden. Bu da değil. M dört A bir S Flashback. Güzel. elli centlik geldi. Böyle böyle kırk bir dolara ulaşacağız bir elli centlik daha gelirse. Gelmedi mi? Geldi. Bu elli cent bence ya. Bu oyundaki bazı skinler gerçekten fiyatını çok üstünde güzeller ya. Hani tam o cümleyi söyleyemedim ama anladınız.
Double Beretta. Daha bundan yirmi tane açabiliyoruz. Bakalım ya, bu bakiyeyi biz büyük ihtimal yüz, yüz elli dolar yapacağız bu videoda. yüz elli yapacağız. Bak yatırdığınızda gem alıyorsunuz hani açtığınızda. Arkadaşlar mesaj geldi. Kusura bakmayın. otuz üç cent. Açıyorum ben böyle komple ya. Burayı geçebilirsiniz. Hızlı sarabilirsiniz abi. Hani ben bunlardan komple açacağım. Bakalım bakiye yüz elli yapabilecek miyiz? Hani binlik açalım. yedi tane de binlik açalım. Bu videoyu full böyle yapmayalım. Binliklerde elli iki, kırk dört, elli bir. Abi binlik mantıklı değil ki ya. Hızlı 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 hızlı. on beşlik gelip duruyor vallahi. Birlik dedik hani böyle dedik dedik öyle dedik dedik. Olasılıkları kont... Aa güzel. elli dört centlik. elli dört centlik seviniyoruz. Öyle abi. Yok abi yok. sıfır on üç. Son bir tane de beş yüzü kaçtığımızda bitiyor. Evet, en kötüsü geldi. sıfır on iki. yüz kırk beş dolar bandında bir bakiye yaptık. Şimdi bak gem veren kasalar her zaman en iyi. Bunu bilin. Allah'ım şunu falan abi bir kere gördük ya şu videolarda. Hani biraz daha görsek. Yeter ya. Bizonun farklısı mı çıktı? Güzel bizon mu oldu bu? Ne bu? sıfır on dört.
Yani iki elli iki. Allah Allah. Vallahi biz ondan nefret ediyorum. Yemin ederim nefret ediyorum. Parasını çıkarttım, iki dolar de bari bana. Allah. Kanka bu skin bu Franklin elli bir. Kanka. A W P gelsin bari. No comment. Yani comment bulamıyorum. Vallahi bulamıyorum. Billahi bulamıyorum. Neyse, son bir tane daha açalım. Arkadaşlar, bu videoda bakiyeyi yüz kırk üç dolar yaptık. Gem kasalarından sadece yirmi dolar falan kazandık. yirmi dolar yirmi dolardır güncel kurla. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.